İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yaprakları ağaçlarda. Uzaklarda. Çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken. Yükseklerden sürü sürü. Çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı. Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular. Çekit sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı. Dinmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir düşüyor elinden yere. Bir gül olmalı, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı, bir kuş çırpınıyor eteklerinde, alnın sıcak mı değil mi biliyorum, dudakların ıslak mı değil mi biliyorum, beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasında, kalbinin vuruşundan anlıyorum, İstanbul'u dinliyorum.